Turkish Arms kanalından herkese selamlar. Stoeger firması polimer tabanca klasmanında Stoeger STR9 Thinline modelini piyasaya sürdü. Tabancanın şu anda ABD'deki satış fiyatı 529 dolar. STR9 Thinline bu videoyu hazırladığımız 30 Ocak 2025 itibariyle henüz Türkiye'de satışta değil. STR9 Thinline için STR9 MC'nin birkaç açıdan geliştirilmiş versiyonu diyebiliriz. STR9 MC'den temel farkları daha güçlü bir tutuş imkanı verecek olan uzun kabzesi ve atışı güçlendirecek uzun üst kapağı. Tabancayı incelediğimizde STR9 MC'deki gibi nişangah yapısı olduğunu görüyoruz. 3 nokta nişangah sisteminde tritium kullanıldığı belirtiliyor. Fiziki olarak göremediğim için ABD'deki sitelerden aldığım bilgiler bu yönde, bunu aktarmak istiyorum. Üst kapakta Red Dot takmak isteyenler için Optic Ready var. Asıl dikkatimizi çeken şey ise hava kanalları bulunuyor olması. Bu kısım silahın geri tepmesini azaltarak daha istikrarlı bir atış imkanı veriyor atıcıya. Tabancada arpacığın hava kanallarının biraz gerisinde kaldığını görüyoruz. Yani gez ve arpacık arasındaki mesafe mikrokompakt modelle neredeyse aynı gibi. Yine polimer gövdede Picatinny rayı dikkatimizi çekiyor. Buraya lazer takmak isteyenler veya ışık takmak isteyenler bu bölümü kullanabilirler. Thinline'da tetik ve tetik korkuluğunun mikrokompaktla aynı olması dikkatimizi çekiyor. Bunu da belirtelim. Şimdi STR9 Thinline modelindeki yenilikleri daha net görebilmek için bunu STR9 MC ile bir kıyaslamak istiyoruz. Öncelikle kalibreler her ikisinde aynı. 9x19 mühimmat kullanıyor. Uzunluk Thinline'da 172 mm iken Microcompact'ta 155 mm. Namlu uzunlukları ise her ikisinde de aynı. Yiv özellikleri de aynı. Her iki tabancanın genişlikleri de aynı. Yani 27,5 mm. Yani bu ince bir tabanca yapısının mikrokompakta olduğu gibi Thinline'da da sağlandığını gösteriyor bize. Yükseklikler açısındansa Thinline 123 mm, Microcompact ise 108 mm uzunluğunda. Arpacık aralığı Thinline'da 138 mm iken Microcompact'ta 140 mm. Yani çok küçük bir fark var. Şarjör kapasitesi açısındansa Thinline'ın 14 ve 16'lık şarjörleri bulunuyor. Microcompact'ın ise 11 ve 13'lük şarjör kapasitesi var. Ağırlık açısından Thinline'ın boş şarjörle ağırlığı 635 gram, Microcompact'ın ise 530 gram. Her iki tabanca operasyonel açıdan neredeyse aynı. Tek farkı Microcompact 2,7 kilogram bir tetik ağırlığına sahipken Thinline 2,5 kilogramlık bir tetik ağırlığına sahip. Elimizdeki verilerle hazırladığımız videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyoruz.